Siber vatan ve sosyal medyaya getirilmek istenen yasal düzenleme. Bugün dikkatlerden kaçan, kamuoyunun çok fazla üzerinde durmadığı bu iki tartışma konusunu arka planına bakarak işlemeye çalışacağız. Ve hemen düne gideceğiz. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yapılmakta olan YKS yani üniversiteye giriş sınavlarında 2,5 milyon gence seslenmek üzere bir video konferans düzenledi. Bu video konferansta gençlere hiçbir sıkıntı yok, gönül rahatlığıyla sınava girebilirsiniz dedi. Çünkü bilindiği gibi bazı bilim insanları ve eğitimciler bu sınavın riskli olduğunu, salgının devam ettiğini ve yapılmaması gerektiğini söylüyorlardı. Erdoğan da tamamen aksini savundu ve sınava rahatlıkla girebilirsiniz dedi. Ama asıl işte o video konferansın sonunda söyledikleri vardı ve dedi ki, gençlere seslendi, sosyal medyayı ahlaki zemine taşıyacağız. Ben bir siyasetçiyim, bir siyasetçi olarak gerçeklere gözümü kapamam söz konusu değil. Günümüzde dijital platformların ve sosyal medyanın ihmal edilemeyecek derecede önemli olduğunu biliyoruz. Şimdi bu önem birdenbire nasıl gündeme geldi? Bunların hepsini açıklayacağız program ilerledikçe. Sosyal medyadan nefret etsek böyle yaygın bir şekilde kullanmazdım. Erdoğan diyor ki ben bu ülkede 16.2 milyon takipçisi olan bir Twitter kullanıcısıyım. Yani sosyal medyayla böylesine haşır neşirim diyor ve bunun da belki bir ek bilgisi var. Ona da az sonra döneceğiz. Çok ibretlik bir örnek. Buradaki asıl mesele sosyal medyanın ve internet platformlarının her türlü yalan, iftira, sapkınlığın serbestçe dolaşılabilir bir mecra haline getirilmesidir. Tabii ki aklı mantığı olan hiç kimse sosyal medyanın iftira, yalan, küfür, hakaret ve sapkınlık amaçlı kullanılmasını kabul edemez. Bu noktada tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'a biz de katılıyoruz. Ve diyor ki Erdoğan, yanlış içeriği kaldırmadığı gibi düzeltilmesine de izin vermeyen internet mecralarının mahkeme kararlarını da hiçe saymasını görmezden mi geleceğiz? Her vatandaşımızın ve kurumumuzun tıpkı gerçek hayattaki gibi sosyal medyada da itibarını koruma hakları vardır ve biz <clears throat> bu noktada yasal düzenlemeye muhakkak gideceğiz diyor. Arka plana bakacağız dedik ya, hemen söyleyelim. Belki bundan bağımsız. 2023 Türkiye önemli bir seçime gidecek o tarihte ve 7 milyon genç ilk defa oy kullanacak. Bu kitle belki de seçimin kaderini belirleyecek. Ama bu kitle nerelerde dolaşıyor? Bu kitle sosyal medya mecralarında dolaşıyor. Oralarda yazıyor, oralarda umut arıyor, oralarda arkadaşlıklar kuruyor, oralardan dünyaya bakıyor. Öyle değil mi? Niye? Çünkü bu kitle diğer yaş gruplarına, yani daha yüksek yaş gruplarına hiç benzemeyen bir hayat anlayışına sahip. İnsan anlayışına, sevgi anlayışına sahip. Ama onların en çok kullandıkları alan sosyal medya ve bu sosyal medyayı bu kadar serbest bırakmak mümkün mü? Değil. Çünkü ne oldu? Ulusal kanallarımız, televizyonlarımız bu 20 yıllık sürece baktığımızda bir düzenlemeye sokuldu mu? Sokuldu. Hepsi böyle bir disiplin içerisinde tek sıra dizilmiş bir askeri kıta gibi hazır ola geçti mi? Geçti. Geriye kalan 2-3 muhalif diyebileceğimiz tırnak içerisindeki kanalda farklı yöntemlerle bir şekilde düzenlemeye dahil edilmeye çalışıldı mı? Çalışıldı. Gazeteler şu yandaş medyanın her gün sanki böyle arasına karbon kağıdı koymuş gibi attıkları manşetlere bakacak olursak yandaş medyada gazete dediğimiz yazılı basında bu noktaya getirildi mi? Getirildi. Geriye ne kaldı? Geriye sosyal medya kaldı. Bu sosyal medyanın da bir şekilde düzenlenmesi gerekiyor. Öyle orada istediğin gibi bilgiye sahip olacaksın, istediğin bilgiye ulaşacaksın, insanlarla yazışacaksın, konuşacaksın. Öyle şey yok. Şimdi arka planına bakarak gidiyoruz. Peki, bunun evveliyatında ne vardı? Aslında uzun süreden bu yana sosyal medyaya düzenleme getirme iddiaları konuşuluyordu ama sadece Hürriyet'te bir haber olarak girdi ve bitti. Bundan 15 gün önce AK Parti Genel Merkezi'nde AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal tarafından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Siber Vatan başlığı altında çok önemli bir briefing verildi. Zaten bütün bu tartışmaların, yani dün yapılan açıklamanın evveliyatında da bunun altyapısı, bilgisi buradan kaynaklanıyor. İşte biz bu raporu Önemli başlıklar altında sizlerle paylaşacağız. Şimdi raporda dijital dönüşüm 10 yıl erkene çekildi başlığı altında ne var? Dijital dönüşüm süreçleri salgın süresince yaşanan toplumsal izolasyon ve dijitale olan aşırı ihtiyaçtan dolayı tüm dünyada 10 yıl erkene çekilerek bütün planlamalar bu önümüzdeki 4 ile 6 ay gibi bir sürece sıkışmış durumda diyor. Yani o 4 ile 6 ay nereden çıkıyor onu bilemiyoruz. Yani dünyanın böyle bir acelesi mi var? Sanmıyorum ama işte bu raporu hazırlayanların galiba bir acelesi var. 4 ile 6 ay gibi böyle bir süreç, bir zaman dilimi biçmişler. Yapay zeka, 5G, kuantum bilişim alanındaki çalışmalar bunu doğrular niteliktedir diyor rapor. Ve devam ediyor. Sadece Zoom örneği bile çok açıklayıcıdır. Yani bizim şu anda sizinle temas kurduğumuz sistem ya da benim konuklarımla temas kurduğum internet ağı. Bu bir sistem, bir yazılım. Zoom. Aralık 2019'da 10 milyon kullanıcısı bulunan Zoom'un bugün 300 milyona aşan bir kullanıcı kitlesi vardır. Doğru. İnsanlar özgürce birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar, konuşabiliyorlar. Bütün her şey burada özgürce gerçekleşebiliyor. Çok önemli. Ve WhatsApp gibi anlık mesajlaşma kullanımı son 3 ayda, yani bu Mart'tan bahsediyor. Hani salgının başladığı tarih %50 artmış durumda. Yani WhatsApp'ta telefonunuz dinlenmeden konuşabiliyorsunuz, yazışabiliyorsunuz. Her türlü bilgiyi orada paylaşabiliyorsunuz. Tabii ki bunu insani boyutta söylüyorum. Tabii ki kötü amaçla bir kullanımı reddederek söylüyorum. WhatsApp'ta sosyal medyanın özgürlük alanlarından biri. Ve işte rapora girmiş, diyor ki burada diyor kullanım diyor %50 arttı diyor. Ve devam ediyoruz. Zoom'un değeri 50 milyar dolar. Rapor bundan bahsediyor. Peki bu hangi mali portreden büyük? Dünyanın sayılı 7 havayolu şirketinin toplam bilançosu 47 milyar dolar. Diyor ki Zoom'un tek başına mali portresi bunlardan büyük. Düşünün. Ulaşılan nokta, geldiğimiz yer ve devam ediyor. Şimdi artık siber vatanın altı dolduruluyor burada. Bir haklılık zeminine doğru gidiyor.
Siber vatan ve siber egemenlik. Yani böyle bir egemenliğimiz, devletin, iktidarın sınırladığı böyle bir alan olmalı. Buraya doğru gidiyor şimdi rapor. İlk sanayi devriminde vatan sadece bir toprak parçası ve denizlerdeki uzantıydı. İkinci sanayi devriminde hava kıta sahanlığı ortaya çıktı. Üçüncü sanayi devriminde uzay sahanlığı devreye girdi. Dijital çağda ise artık siber sahanlık konuşuluyor. Bütün bu dönemlerde çok boyutlu hal alan vatan okumasının son evresi siber vatan. Yani biz bunu diğer noktalarda nasıl hak iddia ediyorsak siber vatan konusunda da hak iddia edebiliriz ama hak iddia etme ne? Ben bunu sınırlarım, ben bunu gerektiğinde engellerim, ben gerektiğinde bunlara ulaşılmasını bir şekilde keserim. Bunun Türkçesi bu. Ve devam ediyoruz. Siber vatan, Türkiye'nin aynen mavi vatan stratejik manevrasında olduğu gibi toprakları, hava sahası ve deniz kıta sahanlığına siber bir kıta sahanlığını da eklemesi, bunu egemenlik büyük başlığının bir cüzü haline getirmesi anlamı taşımaktadır. Şimdi burada siber sözcüğüne hemen bir dipnot düşelim. Sanayinin böylesine büyüdüğü, dünyamızın dijitalleştiği bir aşamada kimi kavramları ve kullanım biçimlerini ülkenizle sınırlı hale getiremezsiniz. Onlar evrenseldir. Tabii ki önlemlerinizi alacaksınız. Ülkenizin, devletinizin, toplumunuzun, insanlarınızın zarar görmesini engelleyeceksiniz. Ama bunu engelleyeceğim diye o kullanım şeklini eğer sınırlarsanız, bir şekilde yasal kılıf altına alıyorum diye engellerseniz acaba altından ne çıkar? Bunları yapan ülkeler var. Ama o ülkelere baktığımızda bunların tümünün baskıyla yönetildiğini görüyoruz. Baskıyla. Ve devam ediyoruz. Dijital çağın siber dünyadaki yeni egemenleri Google, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Ham maddenin veri olduğu günümüz koşullarında bu ham madde az önce saydığımız sosyal medya ağlarında dolaşan bilgiler. Herkesin bilgisi var. Oralarda o herkesin kullandığı bir takım görüntüler, yazılar. Bütün bunlar ham madde. Facebook gibi küresel bilişim devleri bu ham maddeyi işleyerek kurulacak veri temelli milli egemenlik sınırlarını çiğneyen, geleneksel devlet yapısına meydan okuyan yeni bir dünya düzeni tasarlamaktadır. Şimdi siz Bütün bu sosyal medya ağlarını ve alanlarını bir tehdit unsuru olarak görüyorsanız elbette bunları sınırlama, bunlara ulaşımı engelleme gibi bir düşünce de kendiliğinden ortaya çıkar. Acaba bunlar günümüzün koşullarında ülkeler, toplumlar ve insanlar için tehdit unsuru mu? Evet, işte bunu sorgulamak, bunu doğru biçimde ele almak gerekiyor. Ve dünyada ülkeler bu sosyal medya ağlarını acaba nasıl bir düzenleme altına almışlar mı? Diyor ki Amerikan hukuk sisteminde daha çok <clears throat> bireysel özgürlük söz konusu. Bunu böyle uzun uzun anlatmış, hiç girmiyorum. Avrupa Birliği ise tam zıttı bir noktada diyor Sibervatan raporu. Avrupa Birliği'nin internet ortamına ilişkin iki kırmızı çizgisi var. Dezenformasyon ve terörle mücadele. Yani sosyal medya ağlarının bu amaçla kullanımına engel olmak. Yürekten katılıyoruz. Sosyal medya ağları bilgi kirliliğinin yaratıldığı ve terör amaçlı kullanıldığı, insanların canına, ülkelerin canına kasteden bir alan olamaz, olmamalı. Buna biz de yürekten katılıyoruz. Ama bunu yapacağız derken sosyal medya ağlarının engellenmesine, kısıtlanmasına, kullanımının engellenmesine yönelik her türlü girişime de karşı olduğumuzu hemen belirtmek istiyoruz. Ve devam ediyoruz. Yoğun internet trafiğinin içeriği. Çevrim içi işlemlere bakıldığında 2020 yılında dünyada 49 zettabyte veri üretilecektir. Bu 40 trilyon gigabayttır. Dünyada internet trafiğinin %15'i YouTube, %11'i Netflix tarafından sağlanmaktadır. 2020'de internetin %57.6'sı video trafiğidir. Şimdi bu verilere baktığımızda gerçekten emek verilerek hazırlanmış bir rapor. Hiç net. Yani bütün bu bilgileri toplama, bu bilgilerden yola çıkarak işte tabloyu ortaya çıkartma girişimi gerçekten emek isteyen bir şey. Ama tabii sonuç şuraya doğru gidiyor. Siz bu bilgileri hangi amaçla kullanacaksınız? Bu her alanda olduğu gibi dijitalleşme dediğimiz alanda da böyle. Bir takım veriler, bilgiler var. İşte burada görüldüğü gibi bunları hangi amaçla kullanacaksınız? İnsanların iyiliği, ülkelerin, toplumların daha iyi bir hayat yaşaması için mi kullanacaksınız? Yoksa kendi kötücül amaçlarınız için mi kullanacaksınız? Burada galiba işte temel soru bu olmalı ve devam ediyoruz.
Diyor ki Siber Vatan raporunun bu aşamasında, Türkiye bir karar aşamasındadır. Bugün çizilecek yol haritası gelecekte yeni kurulacak dijital algoritmik düzende milli ve yerli teknolojilerle siber vatanı koruyarak kendi verisini bir ham madde olarak gören, buna uygun içerik üreten ve bunu dijital ortama yükselten bir anlayışta olacak. Mümkün mü? Bilginin evrenselleştiği, bu bilgi çerçevesinde hayata bakışın, dünyaya bakışın, ülkelere bakışın, birbirinin içine geçtiği bir dönemde siz bunu elinizin tersiyle iter ve ben sadece kendi ülkeme özgü bir dijital dünya yaratmak istiyorum derseniz bu ayakları yere basan bir düşünce mi olur? Ne derece gerçekçi? Son derece tehlikeli buluyoruz ve devam ediyoruz. Genç seçmenin oy verme davranışında yeni medya düzeni en temel faktör. İşte dananın kuyruğunun koptuğu yer burası. Şimdi başlıklar. Dijital çağın egemenlik aygıtı yeni medya düzenidir. Evet. Yeni medya düzeni. Biz bu yeni medya düzeninin televizyon boyutunu zaptı rapt altına aldık. Yazılı basın boyutunu zaptı rapt altına aldık. Ve geriye kaldı dijital boyutu. Şimdi de ona kafa yoruyoruz galiba. Yeni içerik kültürü, veri ve içerik sağlayıcılar, platformlar, reklam algoritmaları, bireyselleştirilmiş yeni kullanıcı tecrübeleri tarafından şekillenmektedir. Bu yeni bir egemenlik aygıtı olarak devlet otoritesine meydan okuyan bir içerik üretim endüstrisidir. Şimdi <clears throat> tabii ki devletin bütünlüğü önemli. Devletin <clears throat> zararına olacak her türlü girişimi reddediyoruz. Ama siz burada bunu ileri sürerek, bunu gerekçe göstererek insanların bilgi alışverişini, insanların iletişim alışverişini, insanların hayata ve dünyaya ulaşma çabalarını engellerseniz buradan bir noktaya ulaşamazsınız. Bakın niye ulaşamayacağınızı da söyleyeceğim ve devam ediyoruz.
İşte burada yeni bir noktaya geldiğimizi gösteren şu açıklama var. Küresel ve yerel fazda siber vatan dijital farkındalık fazı sonunda toplumda oluşması beklenen siber vatan duygusuyla hareket edebilir hale gelmeli. Hem küresel durumun iç kamuoyuna anlatılmasını hem de resmi ve özel kanallar kullanılarak dış dünyaya doğrudan ve dolaylı olarak siber vatan fikrinin aktarılmasını içeren çok boyutlu bir iletişimi gerektirmektedir. Artık burada iyice yoğuruyor bu kavramı. Yani diyor ki bu bize özgü olacak. Bize özgü olurken tabii ki gerekli yerlere iletişimi engelleyeceğiz, kısıtlamalar getireceğiz ve geçmiş olsun sosyal medyayı da aynen ulusal kanallara ve yazılı basına yaptığımız bir hale getireceğiz. Mümkün mü? İşte burada soru bu. Mümkün mü? Eğer bunu yaparsanız dünyada hangi kategoriye girersiniz? Yönetim anlayışı olarak, devlet olarak, ülke olarak, toplum olarak hangi lige girersiniz? Bakın bu soru çok önemli. Ve işte burada galiba önemli bir o sorunun sorulmasının tam zamanı. 7 milyon gençten bahsediyoruz. Bakın çok önemli. Türkiye'nin kaderini değiştirebilecek bir güç, bir kitle. Siz bu 7 milyona ulaşan kitlenin elinden sosyal medya ağlarını alırsanız, efendim işte biraz düzenleme getirdik, şöyle yaptık, böyle yaptık, işte gerekçelerimiz şuydu diye bunları da ileri sürerek siz bu her gün elinde cep telefonlarıyla, bilgisayar ağlarıyla bu sosyal medyada yatıp kalkan gençlerin buralara ulaşımını engellerseniz ne olur? Bence en temel soru bu. Ve yayını bitirmeden önce o sözümüzü bir kez daha tekrarlayalım. Dijital bir dünyada yaşıyoruz ve bu dijital dünyanın kendi kuralları var. Tabii ki insana saygı, devlete saygı, ülkeye saygı, özgürlüklere saygı, kişisel yaşama saygı, bunlara hiç itirazımız yok. Ama dijital dünyanın evrenselliğini bir ülkenin sınırları içerisine kapatamazsınız.